Herkese merhabalar. Şu an Sapanca'nın en merkezi noktalarından birindeyiz. Burada 2300 metrekare arsa üzerine kurulmuş 4 tane villamız var. İkiz villa bunlar. Şimdi buranın o villalardan biri satılıkta ve onun size tanıtımını yapacağım. Site içinden doğru ilerleyeceğim. Ondan sonra villanın içine doğru gireceğiz. Hemen işte bu girişte solda bir müştemilatımız var. 7/24 burada görevli bir abimiz var. Siteyle ilgileniyor. Sitenin bütün bakımlarını o yapıyor. İçeri doğru gireceğim şuradan. Hemen önümüz şelale. Bilmiyorum gözüküyor mu? Burada bir şelale var. Yani burası bir dere yatağı, öyle diyeyim size. Yani gerçekten yeşilin çok bol olduğu güzel bir butik site. Havuzlu. Doğalgaz gelmiş. Geçen sene doğalgaz geldi. Doğalgaz var. Satılıkta olan villamız bu. Birazdan içine doğru da gireceğiz. Öncelikle şöyle bir ufak bir tur atalım hemen. Gerçekten insanın huzur bulacağı bir yer. Çok keyifli bir site olmuş. Şöyle göstereyim. Havuza doğru gelelim. Evet. Atmosfer çok güzel gerçekten. Devam edeceğim diğer o ikiz villaya doğru. Şöyle göstereyim şu açıdan. Evet.
Şöyle devam edeyim. Çok güzel bir site. Yeşilliklerin içinde. İnanın burada bir hafta sonu geçirmek bile insanın moral motivasyonu olarak iyileştirir. Şimdi ben villanın içine doğru gideceğim. Villanın içinde bir gezelim beraber. Şuradan geçelim. İki aile almak isteyenler için de burası uygun. Çünkü iki tane satılığımız var. Eğer ki bir eşiniz, dostunuzla beraber bir işte bu tarz tatil yeri, işte hafta sonu gidebileceğiniz ya da boş zamanlarınızda gelip kalabileceğiniz bir yer arıyorsanız bu site sizin için uygun olabilir. İki tane burada satılığımız var. Şimdi şöyle gireceğim. Verandadan doğru gireyim. Evet, burada oldukça geniş bir verandamız var. Barbekümüz. Buradan bir giriş yapalım. Ayakkabılarımızı çıkaralım. Evet, girdik. Hemen işte şömine zaten göze çarpıyor. Ufak böyle bir kış bahçesi gibi bir yer yapmışlar. Ama kışın burası çok güzel olur. Şöyle. Üstü lambiriyle kapatılmış. Devam ediyorum. Amerikan mutfak. Şöyle göstereyim. Orijinal masif kaplama dolaplar. Güzel bir mermer tezgah kullanılmış. Burası normal arkadan villamızın girişi. Burada hemen bir merdiven altında kiler alanı mevcut. Banyomuz. Evet. Oldukça geniş. L şeklinde ama geniş. Çamaşır makinesini burada kullanmışlar. Kapılar gene güzel.
Evet, kapı tokmağı çok güzelmiş. Kapı da güzel. Devam ediyoruz yukarı doğru. Evet. Geniş bir hol. Holden sonra da 1, 2, 3 tane odamız. Bakalım şöyle ışıkları yakalım. Evet. Şöyle bir odamız. Evde doğalgaz var dediğim gibi. Petekler çekilmiş. O çok büyük bir artı. Bir odamız böyle. Bir odamız da ebeveyn banyolu. Hemen onun da ışığını açalım. Şöyle. Evet. Banyolar belli. Fayansları yenilenmiş. Klozetler vesaire, duşakabinlerin hepsi yenilenmiş. Ev genel olarak çok bakımlı. Tabii yaşı var. Ama gerçekten bakımlı ve temiz bir ev. Sadece belki bir dış cephe boyası yenilenebilir. Ama onun dışında şöyle göstereyim. Onun dışında ciddi bir masrafı yok. Şu mutfağın oradan da şöyle salonu göstereyim size. Şöyle. Şimdi şeye çıkacağım tekrar. Verandadan da tekrar size manzarayı bir göstereyim. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Yani site içine girdiğiniz andan itibaren sanki böyle farklı bir <laughs> dünyaya kapı açılmış gibi. Yani büyük çınar ağaçları. Bakın şöyle çekeyim. İşte komple etrafının çitlerle, çamlarla çevrilmiş. İşte patika taş yollar, havuzu. Yani atmosferi gerçekten çok güzel. Satılık burada iki tane villamız var. Bunlarla alakalı bana ulaşabilirsiniz. İyi günler.